Bizi gayrı bu hasretlik, neredesin yar gelsene. Bizi gayrı bu hasretlik, neredesin yar gelsene. Aşkın ile deli oldum, neredesin yar gelsene. Neredesin dost gelsene. Elmalı'da kaşta mısın? Dağda karda kışta mısın? Başın dertte hasta mısın? Neredesin yar gelsene. Antalya'da kaşta mısın? Dağda karda kışta mısın? Başın dertte hasta mısın? Neredesin yar gelsene. Günler uzadıkça uzar, cuma cumartesi pazar. Günler uzadıkça uzar, cuma cumartesi pazar. Yaralarım her gün azar, neredesin yar gelsene. Neredesin dost gelsene. Elmalı'da kaşta mısın? Dağda karda kışta mısın? Başın dertte hasta mısın? Neredesin yar gelsene. Antalya'da kaşta mısın? Dağda karda kışta mısın? Başın dertte hasta mısın? Neredesin yar gelsene.
Allah senden razı olsun. Vallahi bizleri bu kadar duygulandırdı ki. Ee, Ümmü Erbil'in menajeri F B L Yapım değerli Fatih Bey de kardeş, değerli abim aramızda. Değerli abim hoş geldin, sefalar, ayaklarına sağlık. Allah razı olsun. Çok sağ ol, çok var ol değerli abim. Meclis üyemiz e, Sayın Barış